Bursa Büyükşehir Belediyesi, can dostların yaşam koşullarını iyileştirmek ve sahipsiz sokak hayvanlarına sıcak yuvalar kazandırmak amacıyla Yuvanız Yuvası Olsun sosyal sorumluluk projesini hayata geçiriyor. Proje kapsamında can dostlarını sahiplenen Bursalılara sağlık hizmetlerinden temel ihtiyaçlara kadar geniş bir destek sunuluyor.
Artık topladığımız hayvanları barınağımızda sadece sahiplendirme şartıyla dışarı çıkarabiliyoruz. Nasıl sahiplendirebiliriz'i düşünmeye başladık ve bununla ilgili bir takım kampanyalar yapıldı. dört Ekim'de Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'in startını verdiği burada Sahiplen Yuvanız Yuvası Olsun kampanyası kapsamında sahiplenilen kedi ve köpekler için bir takım şeyler veriyoruz onlara sahiplenilmesi için.
Can dostu edinmek isteyen Bursalılara ücretsiz mama, aşı, tasma, köpek kulübesi, kedilere taşıma çantası, sağlık taraması ve diğer gerekli malzemeler temin edilerek sokak hayvanlarının yeni yuvalarına kavuşması sağlanıyor.
Karma aşılarını yapıp veriyoruz. Kuduz aşısı, parazit uygulamaları da buna dahil. Sonrasında altı ay boyunca mama desteği veriliyor. Bir yıl boyunca da bir problemi olursa da hastalıklarla ilgili bir danışman desteği verilecek. Bu pet shoplardan ya da vesaire hayvan üretip satan yerlerden hayvan alınmaması, artık barınaklardan hayvan alınması, onların da bu şekilde bir yuvası olmasını biz çok destekliyoruz ve vatandaşlardan da bu anlamda destek bekliyoruz.